Bel ağrınız var ve kortizon iğnesiyle siz tedavi olmak istiyorsunuz. Bir kere bel ağrısı e, bana yardım et denen bir ağrıdır. Yani siz önce teşhisinizi koymak zorundasınız. O teşhis ne? Bu e, instabilite ağrısı mı, bel fıtığı mı? Yani teşhisin ana kaynağını yok etmeden siz kortizon iğnesinin yalancı iyiliğini hastayı terk edemezsiniz. O, o bir tedavi değildir. O sadece kortizon iğnesi orada meydana gelen ağrının yaptığı ödemi azaltarak sizi kendinize daha iyi olmanızı sağlar. Yoksa ezilmeyi, ezeni ortadan kaldırmaz.